İnsan olmanın askeri şartı bugün bu meydanda toplanmaktır. İnsanlığın bu zayıf anında hayasızca ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'ya saldıran terörist İsrail'in yaptıklarını telin etmek askeri bir durum arz etmektedir. Bu kirli düzenin üzerini örtmeye çalıştığı hakikati yılmadan, usanmadan hatırlatmaya ve gerçekleri yüzlerine yüzlerine çarpmaya devam edeceğiz.
Tüm dünyada Müslümanların tepkisi olduğu gibi Türkiye'de biz Eskişehir'de e, İsrail'in Kudüs'e ve Filistinlilere yaptığı zulmü e, kınıyoruz ve hep birlikte dünya Müslümanlar olarak el ele e, bunlara karşı çıkmalıyız ve Kudüs İslam'ındır, İslam'ın kalacaktır. Karınca kararınca herkesin elinden geldiği gibi tepki göstermesi lazım buna. Elhamdülillah Müslümanız ve Kudüs Müslümanlarındır, Müslümanların kalacaktır.
Kınıyoruz İsrail'i. Ee, yapılanlara karşıyız. Onun için de buradayız zaten. Yapılan zulüme karşıyız. Müslüman hali ayaklanması gerekiyor. Keşke bugün gidip savaşabilsek orada.
Ee, her Ramazan ayında bu şekilde içimiz yanıyor. Bizlere düşen sadece bu şekilde gelip e, kalbimizle, sesimizle buğz etmek, yaşanılanları e, kabul etmemek. E, bugün de böyle bir organizasyonun olduğunu duyduk. E, burada bulunmak istedik. on on beş kişilik bir araç konvoyunun olacağını tahmin ettim. Yani böyle güzel bir katılımın olması, hele ki şu pandemi döneminde böyle bir katılımın olması beni gayet memnun etti.
Değerli dostlar, aziz kardeşlerim.